Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köylü abinin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Köylü abi bilmeyenler varsa arkadaşlar, burada köylü abi bir köylü abinin bir gezegeni var arkadaşlar. Bana gezegeni olduğunu söyledi. Dün öğrenmiştim arkadaşlar. Videosunu çekemedim maalesef. Size sürpriz yapayım dedim. Ben de işte sürprizimi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, yani sürprizi göreceksiniz. Roketimizi yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar roketli bir videom vardı. Oradan roket nasıl yapılır ona bakabilirsiniz arkadaşlar. O videoda da Acı Özgü çıkan kartlardan var arkadaşlar. Neyse biz başlayalım. Başlayalım. Lan yanlışlıkla şeyi kırdım arkadaşlar. Yan... Durun arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Acele var. Çünkü ben salam. <laughs> Tamam arkadaşlar, şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, sonra piston ve iki tane balçık bloğu. Evet arkadaşlar, roket yapmak ne kadar uzunmuş. Ay. Heh. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Beni bekleyin. Geliyorum. Evet ve gidiyoruz. Yanlış bir şey yaptım sandım. Evet arkadaşlar, amcamı görmenize hazır mısınız? Köylü abimi. Arkadaşlar bu arada köylü abi çok uzaklarda, o yüzden biraz uzun sürecek. La hadi roket biraz hızlı, Allah Allah, bir saat sürecek. Ama arkadaşlar köylü abi hemen göstermem lazım. Lan roketin içine girdim. Çıkar la beni. Çıkar la beni. Anne ne oldu la?
Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Peki. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Uy. Load'unu almışlar. Kır şunu. Ee, kırılmıyor. Heh, kırıldı sonunda ya. Arkadaşlar odun nerede geldi ya, Allah Allah. Şaşırtıcı. Hmm, ilginç. Ay köylü abi ne kadar uz, ne kadar yüksek şey kurmuşsun ya gezegenini. Aa, yaklaştık gezegenine. Gölgesi gözüktü. La güneşin oraya koymuşsun bir de, yakmasın gezegenini. Dikkatli ol. Tamam arkadaşlar. Güneşin üstüne atıyorum. Uy. Adam yani güneşi attım, yandım. Ee, attık. Ana ya abi çok az kaldı ya. Öf, elim kolum yoruldu. Elim kolum yoruldu. Elim kolum yoruldu. Abicim ne kadar hızlı yaptın ya. Yüksek rıhtımın içine üç yüz yirmi bloğu mu yaptın? Allah kahretsin. Çok yüksek yapmış. Gerizekalı köylü. Terbiyesiz köylü. Gel la buraya. Sen döveceğim. Acaba bir şey, bir şey yazmış mıdır tabelaya? Arkadaşlar merak ediyorum. Dur şunları da silelim. Ya bir yere takılmayayım ya, korkuyorum bir anda. Demin roketin içine girdim ya. Hayal etmeyeyim neyim ya. Bal oldu. Hadi köylü abi ulaştık sayılır hadi. Köylü abi ne kadar uzaktasın ya Allah aşkına. Sen sevmeyeceğim eyvallah. Ya köylü abi gel artık buraya Allah Allah. Köylü abi gelir misin? Gel buraya. La köylü abicim. Evet.
Bu gezegeni böyle miymiş? Harika ama minişmiş. Ama Skyblock mu bu ya? Ne biçim gezegen bu? La köylü abi oradan düşme lütfen. La hadi roketimi şuradan bir yükseleceğim ya. Eh sonunda. Ha, biraz uzak yapmışım hadi be. Ama arkadaşlar envanterimiz var tabi. Ulaştık sayılır. Evet şimdi. Hayır. Beni bekliyordun. Evet. Geldim. O benim roketim. Adını bakalım. Adını öyle mi? Aa köylü abim. Hayır. Gitti. Ne diyormuş burada? Bakayım. Selam Doruk. Biliyorsun yukarıda yukarıda kendi gezegenimin olduğunu söylemiştim. İşte sen de tam tamına buraya geldin. Evet. Tam tamına da buraya geldim. Aa, çok güzelmiş ya. Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz. Umarım video beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu on bin beğeni gelirse arkadaşlar böyle gezegenle uydurmalık şeyler devam edecektir. O zaman canım.